Şimdi cellada baltasını vermenin vakti.
E bilmiyoruz bu akşamdan sonra neler olacak. Belki de yarına bir kalkmışız, Ali yok.
O ne demek şimdi?
Dur yavaş, yaran kanayacak yine.
Ne olacak bu akşam Ali? Kamil. Ne olacak bu akşam Ali'ye?
Artık Ali'yi düşünmeyeceksin Tevfik. Belki rolüne fazla ısındın. Ama bu akşamdan sonra ben ne yapacağım diye düşüneceksin. Ha, yapamıyorsan eğer bir karar vermek zorundasın. Hangi taraftasın?
Evet Tevfik. Hangi taraftasın?
Ne var, ne oldu?
Bakıyoruz şimdi abi.
Git bak, çabuk bak. Kapımın önünden ayrılma ama oradan bak, uzaktan bak.
Tamam abi, kapıdayım ben.
Yeter ulan. Her günde biri gelmez ki.
Bu son. Söz.
Sen öbürü gibi değilsin. Rahatsın. Elin alışık o alete. Ee, ne dersin? Atlar da öldükten sonra gidiyorlar mıdır bir yere? He? Asena'ma kavuşurum belki.
O kadar değil ki Kandıralı. Koy kafanı şu yatağa. Koy.
Ne söylersen vazgeçersin.
O kolay. Ramiz dayıyı halledecek bir şey söyle. Bırakayım seni. Bence de.
Ulan dayı. Ulan Ezel. Ulan Cengiz. Ulan Ali. Öldürdün lan kendini. Öldürdün lan. Böyle ölünür mü lan? Ha? Bu mudur lan Kerpeten Ali'nin sonu? Ha? Hani zengin olacaktın? Hani Bahar'ı kapacaktın? Hani gidecektin lan buralardan? Ha? Aa! Kes sesini. Ya da dur lan. Konuş lan. Konuş Ömer. Dinliyorum.
Yolun sonuna geldin.
Öyle oldu kardeşim.
Ramiz dayı fena harcadı seni.
Öyle oldu.
Bekliyorum. Öbür tarafa geldiğinde iki çift lafım olacak sana. Bekliyorum.
Yoldayım arkadaşım. Geliyorum. Kapıyı kırdılar mı bitti bu iş. Zaten çok özledim seni.
Geldim abi. Gidelim.